Arkadaşlarımızı, sendikalarımızı hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz altı Şubat'ta meydana gelen, Kahramanmaraş merkezli meydana gelen iki büyük depremde büyük yıkımlar ve maalesef ki on binlerce insanımızın hayatına mal oldu. İnsanımız hayatını kaybetti. Bu vesileyle ben depremde e, hayatını kaybeden bütün insanlarımıza öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalmış ve depremden e, zarar görmüş diğer insanlarımıza da sabır diliyorum, sağlık diliyorum. Burada toplanmamızın amacı Hakkari bu depremden sonra özellikle bilim insanlarının e, sık sık uyarıları çerçevesinde Hakkari'de olası bir depremde e, nasıl önlemler alınabilir? Hakkari'nin mevcut durumu nedir? Ne kadar önlem alınmış şu ana kadar? E, bunu konuşmak üzere bir aradayız. Elbette ki depremleri engellemek mümkün değildir. Hiçbirimizin elinde değildir. Ancak e, tedbir alarak zararı en aza indirmek bizim elimizde. Tedbir almak bizim elimizde. Bizler bu vesileyle buradayız. Bir beyin fırtınası yapacağız bugün. Hep birlikte Hakkari'miz için. Burası da birinci derece bir deprem bölgesi maalesef. E, dolayısıyla bu gerçekle birlikte yaşıyoruz. E, bu gerçeği görerek de ilimizde e, nasıl, nasıl tedbirler alacağız? Bundan sonraki durumlarda deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası Hakkari buna ne kadar hazır? Özellikle ulaşım konusunda ciddi bir sıkıntı olduğunu, sıkıntının olduğunu hepimiz biliyoruz. Ee, buranın buranın e, tek girişi ve çıkışı tek olan maalesef Türkiye'de tek il. Dolayısıyla Hakkari coğrafyası olarak da zorlu bir e, coğrafyaya sahip. Haliyle ulaşımın en önemli olduğu bir e, durum var. Yani deprem zamanında, deprem zamanında en önemli etkenlerden biri ulaşım ve iletişim. Bunlar da kopulursa Hakkari maalesef ki uzaklığı nedeniyle de buraya ulaşılması biraz zor olacaktır. Biz de Hakkari olarak nasıl bir önlem alacağız, neler yapacağız bunu konuşmak üzere buradayız. Ben e, katılımlarınızdan dolayı tekrardan hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Aramızda e, bu konuyu çok daha iyi bilen arkadaşlarımız var. E, birlikte bu konuları değerlendireceğiz, tartışacağız. E, deprem bölgesine giden arkadaşlarımız var. Onlardan da bu konuları alacağız. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum. E, söz artık hepimizin arkadaşlar. Buyurun siz başlayabilirsiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar biz de bütün e, sivil toplum örgütlerini saygıyla selamlıyoruz. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanlığımız da e, yapmış olduğu bu çalışmadan dolayı da kutluyoruz. On bir ili etki eden on dört milyon nüfusu kapsayan e, yüz yılın afeti olarak tanımlanan bir afet yaşandı bu ülkede. O gün e, buradan ilimizden doğru da e, biz her ne kadar sivil toplum e, e, örgütleri içerisinde faaliyet yürütsek de e, KESK, KESK'e bağlı yapı yol il temsilcisi olsam da aynı zamanda AFAD bünyesinde arama ve kurtarma e, çalışmalarında yer alan bir arkadaşımızım. E, kısaca o sürece e, bir vurgu yaparsak en azından sürecin nasıl geliştiğini, e, ne, ne yönde ilerlediğini bu, bu çerçeveye oturttuktan sonra e, süratli bir şekilde ilk öncü ekiplerimizi sabahın saat işte beşe çeyrek kala beş sularında hareket ettirdik zaten öncü ekiplerimiz. Daha sonra arkadaşlar şu bilgiyi de verelim. Son iki üç yıldır AFAD bünyesinde Türkiye'nin seksen bir ilinde yürütülen bir AFAD gönüllülük projesi vardı. Bu proje kapsamında da ilimizden de gönüllü koordinatör olarak faaliyet yürüttüm. Bu çalışmalarda arkadaşlar Hakkari'de şu an için depremden hemen sonra binlerce üye sayımız arttı ve bugün için dört bin dokuz yüz Hakkari il sınırları içerisinde dört bin dokuz yüz tane AFAD gönüllüsü arkadaşlarımız var. İl ilçeler buna dahil. Şimdi o günde süratle bu destek şey bu AFAD gönüllülerimiz içerisinde destek AFAD gönüllüsü haline getirmiş olduğumuz, yani bütün eğitimler aracı gönderdik. Bunlar sadece AFAD bünyesinde yapılan bir çalışma. Ama bu özel idaresinin bünyesinde yapılan bir çalışma da var. Ee, Sağlık Müdürlüğü'nün bünyesinde olan çalışmalar da var ve emek demokrasi güçlerinin e, bizzat e, yürütmüş olduğu insani yardım boyutuyla bölgeye göndermiş olduğu hem arkadaşlarımız vardı hem de insani yardım faaliyetleri kapsamında gıdaydı, işte İ A Ş'ydi, lojistik destek sunulmuştu.